Evet, Salih Uçan'ın açıklamaları bu şekilde ki dün sahanın en iyi isimlerinden biriydi Salih Uçan. Bir diğeri N'Koudou, bir diğeri Weghorst, Rozier özellikle.
Rozier
Ama bir yandan şimdi Salih'in de istatistikleri ekrana gelecek. Sana sormak istiyorum Suat. Kiralıkta geçirilen sezonlar, Fenerbahçe büyük umutlarla kadrosuna katmıştı Salih'i. Şimdi istatistikleri de ekrana geliyor. Topla buluşma 67 isabetli pas oranı
35.
35.
35. Ben de biraz zorlandım <laughs> görmek için.
Pas isabet yüzdesi %78.
Ama sahanın en iyi futbolcularından biriydi Salih. Nasıl değerlendirirsin performansını Suat?
Salih yıllardır eleştirdiğimiz, yerden yere vurduğumuz bir oyuncu. Yerden yere vurma sebebimiz de şu. O kadar çok şey bekleyerek Fenerbahçe'de çıktı. Roma'ya transfer yaptı. Biz milli takımın orta saha bölgesini böyle 10 yıl falan sürükleyecek bir yıldız bulduk derken bir anda çok gerilere giden, kariyerini tamamen dibe doğru iten bir oyuncu profiliyle karşı karşıya kaldık. Empoli'ye gitti, olmadı. Roma'da zaten olmadı. Fenerbahçe'ye geri döndü, olmadı. Alanya.
Sion vardı arada.
Sion, doğru söylüyorsun.
Koku takımın onunla ilgili bir hikayesini anlattı.
Sion.
Koku'ymuş o zaman teknik direktör. Özür dilerim bu arada böldüm.
Yo, devam et. Devam ederim.
Kısa. Sion'a gittiğinde hemen geri gönderildi Salih. Çünkü 2 ay sakatmış.
Evet.
Yani iki aylık bir sakatlığı mı varmış? Bir sürelik bir sakatlığı vardı ve Koku kendisiyle antrenmanlarda hiç çalışmamış.
Görmemiş bile.
Görmemiş bile, Salih'i gönderebilirsiniz demiş. Ya beni görmedi ki gönderdi <laughs> diyor görmeden.
Ama orada Salih neyse yani kendi devamlılığı olmayan bir oyuncu. Sen de söylediğin nokta. Şimdi Salih'e güvenerek bir yola çıkılır mı? Bence soru işareti. Salih'te bu potansiyel var mı? Evet. Alanya'da o geçirdiği iki sezonda ortaya koyduğu performans gerçekten milli bir performans. Milli takım forması alacak bir performans. Sonrasında geçen sene vaat ettiklerinin %10'unu bile vermedi sahada. Böyle olunca bir forma kaybediyorsunuz. Yerli olmasından dolayı bir avantaj eline geçti. Çok iyi kamp yedim diyor. Kamp dönemini iyi geçirmek bir oyuncunun başlangıcı için harika. Pas oyununda sizi yönlendirebilecek bir isim. Zaman zaman orta sahayı 2'ye 1'e düşürdüğünüzde savunmayı çoğalttığınızda orada görev alabilecek pasör özellikli bir oyuncu. Ama kendisine dikkat etmeli. Bütün sezonu böyle geçirmek çok önemli. 2 hafta ard arda kötü oynarsanız tekrar sizin eski günleriniz ortaya çıkar. 34, 36, 38 maç bir sezonu tam geçirmesi lazım doğru düzgün olarak. Çünkü 28 yaşında artık kariyerinde bundan sonra zıplama tahtası yok. Kötü olması halinde geriye gider. Salih'in bir avantajı da şu. Dün gördüğüm kadarıyla Beşiktaş N'Koudou ile bir kanattan yüklenir. Ghezzal olduğu zaman onunla bir kanattan yüklenir. İki bekini de şimdi Masuaku'yla şeyle devam eder. Rozier'le. Burada bir orta saha opsiyonu çıktı. O bölgeleri üçleyecek, zaman zaman orada üçgeni kuracak bir oyuncu haline de gelebilir Salih. Bu da bence dünün öne çıkan bir detayıydı.
Burada Salih'in değerlendirdiği fırsatlardan en önemlisi 3 yerli kuralında Salih'in işine gelen bir durum var açıkçası. Bu arada kendisi mesela bu kuralla ilgili de yani 2 Türk, 3 Türk, 5 Türk sahada olmasının böyle bir kural olmamalı diyor. İyi olan oynamalı diyor.
Ama bu bir fırsat.
Bu fırsat ayağına geldi ama belki de olmasaydı mesela bu fırsat kendisine gelmeyebilirdi ve biz Salih Uçan'ı kaybedebilirdik. Şimdi kazanma ihtimali var yeniden Türk futbolunun. Salih bu şansı iyi değerlendirdi. Sezon içerisinde düşündüğüm zaman 3 yerli de kale mevki dışında formaya en yakın isim Salih Uçan. Oraya Dele Alli de transfer olsa, Josef de gelse ben düşünüyorum yani hani 2'yi 3'ü nereye koyabilir Beşiktaş? 2'yi sağ stopere yerli yaparsa ancak, ama bu kez 3'ü arayacak. Formanın en yakın adayı şu an Salih Uçan gibi duruyor. Dün hani 2015-16 Oğuzhan Özyakup'u vardı ya. Hakikaten 2015-16 Oğuzhan Özyakup'un 2022-23 Salih Uçan versiyonunu izledik biz. Orta sahada takımı yönetmesi, mesela Gedson önceki maçlarda çok fazla yalnız kalıyordu ileriye çıkışlarda. Yani topu kendi yarı sahasından rakip yarı sahasına taşıdığında Gedson sağında 2'ye 1 yapabileceği pas opsiyonu olacak bir arkadaşı bulmakta zorlanıyordu. Dün Salih ilk devre mesela orada Gedson'u rahatlattı. Topla çıkışlarında. Onun dışında oyunu açtı. Ve denemelerini de yaptı. O yaya inme. Yani çünkü 6 numaraya kendini alıştırdı. Ama hayır, bunu da yapabilir işte. Dün bunu yapabileceğini gösterdi. Harika bir gol de olabilirdi. Viviano'nun çok iyi bir kurtarışı oldu. Biraz işte cesaretle birlikte o özgüvenini tazelemek Salih'i kademe kademe ilerletiyor. Yani Beşiktaş adına sezonun olması gereken en iyi transferlerinden biriydi. Sezon öncesinde de şunu söylendi. Bir tane yerli oyuncu kazanmamız lazım bizim dediler Beşiktaş yöneticileri. Neden kazanmamız lazım derken yani 3 yerli kuralı var. Şimdi eldeki oyuncular belli, 3 aşağı 5 yukarı. Josef, Gedson vesaire orta sahayı düşünüyoruz ama 3. bir oyuncuyu orada denkleme sokmak gerekiyor. Emirhan İlkan vardı, gitti. Salih, Kartal, Berkay vardı. Bu arada mesela gençler de dün çok iyiydi. İlk 45'te Berkay, ikinci 45'te Kartal çok iyiydi. Salih'i kazanmamız lazım diyorlardı hep. Ve Salih kendisi o formayı kazandı. Beşiktaş yönetimi de rahatlamış oldu. Yoksa hep acabalarla gidecekti. Yani çünkü 3 yerli kuralında bir zorlanma olacaktı. Salih teknik heyetine, yönetimine biraz elini rahatlatmış oldu.
Ve aslında Beşiktaş taraftarının en çok korktuğu, bizim maç öncesi işte en çok üzerine konuştuğumuz Ghezzal'ın yokluğunu Beşiktaş'ın nasıl hissedeceği, Ghezzal'ı arayacak mı sahada Beşiktaş? Ghezzal aranmayacak bir futbolcu değil, bu ayrı bir konu ama dün akşam özelinde Ghezzal gözle aranmadı. Ah Ghezzal olsaydı demedi Beşiktaş taraftarı. Çünkü Rosier'in daha çok hücuma dönük bir bek performansı sergilemesi, Salih'in performansı, diğer kanatta N'Koudou'nun performansı, bunlar hepsini birbirini tamamlayınca ve Karagümrük'te istediği oyunu sahaya yansıtamayınca Beşiktaş dün akşam Ghezzal'ı aramadı. N'Koudou ve Rosier performansına dair de yorumunu rica edeyim.
Üçüncü bir isimden başlayayım. Muleka. Muleka normalde solda da kullandığınız bir oyuncu ve kafada aslında biraz da o planlar vardı. N'Koudou'nun geçen sezonlardaki performansı nedeniyle. Ben Valerien Ismael'in şu durumunu takdir ettim. Takıntılı biri değil. N'Koudou'yu olması gereken yerde oynattı. Acaba mı diyeceği yerde Muleka'yı sağa çekti. Ghezzal'ın olmadığı yerde bütün takımı değiştirip komple bir çorba yapmadı. Muleka'yı orada kullandı. Ne yaparsa yapsın dedi. Ne katkı verirse versin. Ben asıl yürüyeceğim yer solda N'Koudou ve o cephede de ve bunda başarılı oldu. Bu mantıklı ve düzgün bir hamle. Takımı komple değiştirmedi. Ghezzal'ın yokluğunda gelelim Rosier'e. Rosier takımın hücum beki. O rakibe o baskıyı her çıkışında hissettiren, önündeki hızlı oyuncuyla özellikle Ghezzal'la şampiyonluk sezonunu falan hatırlayalım. Yani verdiği katkı inanılmazdı. Bonservisini aldırdı ve Galatasaray'la çekişerek aldılar o dönemde Rosier'i. Burada kenarlara inmesi, savunma arkasına doğru ara pasları,
Ki hemen şu an bir ekrana geldi mesela.
yani bunları da devreye sokan bir oyuncu ki buradaki avantajı tabii ki Karagümrük'te arkasına baskı hissetmedi. Oraya yani Diagne değil bir kanat forveti gibi bir oyuncu olsaydı Karagümrük'te Rosier'i biraz baskılardı. Yani Karagümrük o durumda da hatalar yaptı. Çünkü Beşiktaş'ın iki beki de artık orta saha bazen neredeyse rakip yarı saha çizgisinin ortasındaydı. Bunlar da Beşiktaş'ın işini kolaylaştıran detaylar oldu.
İşini kolaylaştıran bir konuyu da ben söyleyeyim. Caner Erkin'in olmasıydı karşısında.
İşte yani.
Çünkü çıplak gözle izliyorsunuz. Caner istediği pası alamadığında öndeki rakibini kovalamadı gözümüzün önünde. Yani 2 metre vardı arasında. İstediği pası vermediler. Rosier'i bıraktı. Rosier tek başına koşturdu gitti mesela. Bunun da avantajları vardı. Caner çünkü ileriye çıktığında bazen küsebilen bir oyuncu. Arkasında derin boşluklar bırakabiliyor. Bundan çok iyi faydalandı. Rosier'in son attığı golde sağ bekini ceza sahası içerisinde bitirdi pozisyonu.
Yani bu da çok kıymetli. Çünkü ilk maçlarında, hazırlık maçlarında özellikle çok fazla ileriye çıkışını göremiyorduk. 3-4-1-2 oynarken de önünde Ghezzal olmuyordu. Tek başına ileri geri o koridoru kullanması gerekiyordu. Onun bazı defoları oluyordu. Çünkü Sporting Lisbon döneminde de bunu Portekiz'de takip eden kişiler anlatmıştı. Yani Lisbon döneminde de Lisbon üçlüye geçtiğinde Rosier'den verim alamadığı için zaten oynatılmadı denilmişti. Kanat bek pozisyonunda.
Kanat bekte savunması yok çünkü yani tek başına bir kanadı sırtlayacak oyuncu da değil.
Ama dün hakikaten hep Salih, N'Koudou'yu konuştuk ama yayından önce sana da söyledim. Yani Rosier performansı başka bir seviyeydi yani. İnanılmazdı. Hem ileriye defalarca otoyol gibi kullandı orayı yani sanki bomboş. Hız sınırı da yokmuş gibi.
Muleka'yı da umursamadı bazen. Yani sen çekil dedi.
Tabii tabii.
Hani Muleka ceza sahasına doğru kat etmek zorunda kaldı.
Defalarca ya o kadar mesela rahat ortalar açtı ki, o kadar rahat çizgiye indi ki yeri geldiğinde. Çünkü önündeki alan bomboştu. Bunu çok iyi değerlendirdi. O gitgelleri de iyi yaptı. Tabii bir de Karagümrük'ün dünkü en büyük eksilerinden bir tanesi yani sağda özellikle N'Koudou'nun olduğu bölgede Ahmet Musa ile Salih Dursun'un arasında bir mesafe vardı. Ya bazen bu 40 metre, bazen 30 metre ama arada bir Beşiktaş oyuncu da top var o sırada. Hep birebir kaldı. Yani N'Koudou ile Salih Dursun ya da karşısına kim denk geliyorsa hep birebir kaldı. Sağdan hiç, takım savunmasına hiçbir şekilde hücum oyuncularını, kanatlardaki hücum oyuncularından destek alamadı Karagümrük. Beşiktaş da bunu çok güzel işledi. Skoru da bu şekilde elde etti.